Evet, selam aleyküm kardeşlerim. Kardeşlerim ne fayda? Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ne fayda? Ee, birkaç tane konu anlatacağım Allah'ın izniyle. Ama hep bitle ilgili. Çünkü arılar ölüyormuş, zayıflanmış, kanadı yok. Ee, polen tuzağını çekiyormuş, çekmecesini işte bol bit varmış. Ölü olan da varmış. Ee, işte yaşayan da varmış. Adam akşam değiştiriyor, sabah gidiyor. Yani bit var. on tane canlı, on tane ölü, o şekil. Yani sayısını tam e, bilmiyorum. Bu şekil. Değerli kardeşlerim, eğer bu şekil bit varsa bir arıda, o arının işi bitmiş demektir. Yani bu arı e, bit bu arıyı bitirir yani kardeşlerim. Bit arı için çok kötü bir şey. Biz e, niye mesela kimyasal ilacı çıkarmışlar? Yani demek bit aşırı bir zarar verdiği için, yani bit öyle bir şey yapıyor ki ana arı yumurta bile atmıyor. E, arılar çalışamıyor. Ne içeride ne de dışarı çıkan. Mesela içerideki çalışan arılar e, günlük yumurtaları işte bakar, işte mum salgılar, içerideki işleri yapar kardeşlerim. Tarlacı da çıkar bir şeyler bulur, su getirir, şudur budur. Yani mücadele eder. Bunları bitiriyor yani. Bit o kadar tehlikeli. Arının sırtına çıkıyor, virüsü bırakıyor, virüs kanatları bitiriyor. Yani virüs gibi aynen. Yani o bit gidip böyle kanadını yemiyor. Yani virüs bulaşıyor. Kanadı çürütüyor yani kardeşlerim. O şekil bit bu şekil tehlikeli yani. Ee, bit eğer varsa kardeşlerim, yani kesinlikle ilaç yapmanız lazım. O şekil aşırı bir bitin olması tehlike yani arıyı kesin öldürür. Çünkü e, arkadaşım biri yazmış altmış arıdan yirmi tanesi ölmüş. Yani bu yaz ortasında yani bir hastalık yoksa inşallah yoktur. E, çünkü kanadı yok, e, bitler çokmuş falan. Ya bu birçok mesaj bu şekil geldi. Biz kışa girerken baldan sonra hep anlattık yani biti. Keki anlattık. Yani keki şerbetle sıkın dedik. E, suyuna koyun dedik. Bu şekil. Bunlar bitle mücadele ediyor. Arıların hepsini sıkarsın bir kere de akşam karanlıkta. Yani karanlıkta olmasa da olur. Yani tam karanlık olacağı zaman yani böyle diyelim yarım saat sonra karanlık çökecek. Arının üstüne sıkabilirsin. Eğer e, kimyasal olanı kullanmıyorsan, e, hani çubuk olan var, bir de duman olan var. Bunları kullanmıyorsan yani keki yüzde yüz kullanman lazım kardeşlerim.
Bir de bu kanadı yani bir hastalık da var kardeşlerim. Yani doğarken oluyor. Yani kanatları e, kanatsız doğan arılar var. Yani öyle üç beş tane görürsünüz. Bu da bir hastalık ama geçen dünkü videoda anlatmıştım. Dün müydü, evvelki gün müydü bilmiyorum ama yani pek zararı yok kardeşlerim onun yani. O yirmi senedir ben onları hep tek tük görürüm yani. Bazen sandıklarda görürüm, bazen de görmem. Hiçbir zararını da görmedim yani. Çünkü az oluyor. Bulaşıcı olmadığı için o da bir hastalık. Ee, yani bazen de sakat doğabilir yani. Bu e, hay, bütün hayvanlarda var yani. O pek sorun değil yani o. Ama eğer bit varsa çekmeceyi çekiyorsun kardeşim. Mesela ben çekmeceyi çekeyim. Yani toz bile çok az yani, yok yani. Bit olmamalı yani. Sen ilaç kullanmıyorsan, ilaç yaptığın dönemlerde kardeşlerim, mesela gelirsin bu çekmeceyi çekersin. Ne kadar bit düşüyor. Yani on beş yirmi tane bit düşse bile ilaç verdiğin halde bu bit yani arıya fazla yani düşmesi lazım yani. Çünkü yumurta atıyor, o da çoğalıyor. Arının içinde çoğalıyor yani. Ama ilaç yapmadıysan zaten ilaç yapmadıysan e, ölenler oluyor. Onların da belli bir ömrü vardır yani sonuçta. Diyor ki çekmeceyi çekiyorum. E, yani bu akşam temizliyor, takıyor, sabah geliyor. Öbür gün akşam yani yirmi dört saat diyor. Geliyor. Yani yedi sekiz tane canlı görüyor. on tane geçik e, ölü görüyor bitten. Yani bu tehlikeli kardeşim. Yani arınıza zarar verir. Ve hepiniz yani arınızı kontrol edin bit için yani. Eğer ilaç yaptıysanız bu sefer kekik sıkın. Şerbetli kekik arıların üstüne sıkın. Ama geç saatte sıkın ki kardeşlerim yağma olmasın. İlk önce güçlü arılardan başlayın. Sonra zayıflara. Çünkü zayıfa sıkarsan kokuyu alıyor. Güçlüler gelip yağma tehlikesi oluyor yani. En güçlü arınızdan başlayın sıkmaya. Hepsine sıkın. Bunu üç dört gün beş gün havalar da iyi gidiyorken sıkın yani. Suyuna ke, kekik suyuna da koyun. Ben anlatmıştım, videosunu çekmiştim. Bu hem Losema bir, Losema iki, Amerikan yavru çürüğü, Avrupa yavru çürüğü, bunlar hepsi için çok önemli yani kekik. Bir de e, sirke. Sirkeyi söylemiştim mesela, şerbete koyup e, veriyorsunuz. O da arının direncini yükseltiyor. O yüzden ne olmuş oluyor kardeşlerim? Arınız hastalığa karşı, bite karşı bile güçlü olması önemli yani arı. Zayıf arı çok kısa zamanda bitiriyor bit yani. Yani çünkü arının sırtında dolaştığı zaman kardeşlerim bitin sayısını bilemezsin yani. Dolaştıkça mikrop bırakıyor yani, virüs gibi bir şey yani. Ben bunu araştırdım. Yani Şey yemiyor yani, kanadı kendisi yemiyor. Orada virüs başlıyor, o kanat çürüyüp toz olup gidiyor yani. O şekil oluyor yani. Ne oluyor? Kanat gitti mi arı bir iş yapamaz yani. Onun için yani bitte dikkat ediyorsunuz kardeşlerim. Çünkü kışa az bir zaman kaldı. Bir sonbahardayız. Yani bu sonbaharın havası ne olur bilemeyiz. Birden soğur, arın zayıftır, bit var, besleyemezsin, geç kalırsın kardeşlerim. Ne olmuş olur? Arın telef olur yani, yazık günah. Yani bunları dikkat edin. Eğer zayıfsa da bit ilacı yapın, birkaç gün sonra zayıfları birleştirin kardeşlerim. Bu bitte dikkat edin. Evet kardeşlerim, bunu da böyle anlatmaya çalıştım. Çünkü bit çok önemli. Her ne soru gelirse kardeşlerim onu anlatmaya çalışacağım bildiğimce, yani ne biliyorsam onu anlatmaya çalışacağım Allah'ın izniyle. Ee, arınızda da ne sorun varsa anlatın. Yalnız arınızda fazla çıta bırakmayın kardeşlerim. Anlatmıştım. Yani bir çıtanın etrafı full arı değilse o çıta sayılmaz. Yani o çıtayı çıkaracaksın. Ballı da olsa, balsız da olsa yani öyle kardeşlerim. Ee, arınızı iyice sarıyorsunuz. Bite dikkat. İlaç yapıyorsunuz, kekik yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. Yani bunları yaparsanız Allah'ın izniyle arınıza bir şey olmaz. Eğer zayıflanmışsa, zayıf düştüyse de birleştir yani kardeşlerim. Allah'ın izniyle yaparsınız bunu. Ee, herkes de zaten böyle başlıyor kardeşlerim. Herkes ne fayda yani. Evet kardeşlerim, bunu da böyle anlatmaya çalıştım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah.